Görev almıştık. Bizim orada da gördüğümüz manzara şuydu. Evet, birçok belediyemizin bu anlamda gayreti var, çabası var. Ama şey olarak nihai noktada biraz önce söylediğim, yani üretilen geri dönüşüm malzemesinin, atık malzemesinin ne kadarını geriye döndürüyorsunuz, ekonomiye, endüstriye kazandırıyorsunuz veya ne kadarını doğaya bertaraf ediyorsunuz diye sorduğumuzda biz en iyi durumda olduğumuzu gördük orada da.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ, Güne TV 41 ekranlarında başladı.
Mesela biz çeşitlendirmeyi de
Kompost gübre de yapıyorsunuz değil mi başkanım?
kompost gübre de tabii sebze ve meyve atıklarını kaynağında alarak daha taze taze durumdayken onları hızlı bir şekilde kompost gübrelerine yerleştirip ve onlardan kompost gübre elde ediyoruz.
Selçuk Sevim ve Aybüke Çiçek'in sunduğu Güne Başlarken programına katılan Başkan BÜYÜKGÖZ, Gebze'ye yapılan projelerden bahsetti.
Elektronik atıklardan üretilmiş bir şey. Gördüğünüz zaman son derece beğeneceğiniz bir tablo.
Ya bir sanat eseri de atıklardan çıkar.
Sanat eseri tabii ki, yani burada hem ayrıştırmada çeşitliliği sağlamak hem de onun kullanım biçimlerini de çeşitlendirmek açısından birçok proje geliştiriyoruz. Önümüzdeki süreçte inşallah farklı açılımlarla da yolumuza devam edeceğiz. Bizim sosyal belediyecilik hedefimiz bize bu anlamda insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturu temel çatımız oldu. Burada dediğiniz gibi bizim için gençler, engelliler ve yaşlılar öncelikli hizmet sunum kitlelerimiz. Burada gerçekten bu sene mesela serebralli çocuklarla yaptığımız turnuvada bu bir dünyada ve Türkiye'de ilk. Yani sadece Türkiye'de ilk değil, dünyada da bir ilk böyle yapılan bir turnuva oldu. Ve biz orada beklediğimizin üzerinde bir ilgi, alaka ve heyecan bulmuş olduk. Eskihisar sahilinde o çocuklarımız yarıştılar. Çünkü o çocukların her birisinin kullandığı bisiklet ayrı bir karakterde. Onların her birisi için özel bisiklet tasarımı yapıldı ve onun üretimi gerçekleştirildi. Modifiye edilerek, dönüştürülerek bu bisikletler elde ediliyor. Ve nihayetinde de oraya bir yarışmacı olarak geldiler. Malatya'dan, Maraş'tan, Samsun'dan, ülkenin çok değişik yerlerinden ki ilk olmasına rağmen böyle bir heyecan oluştu. Muhasebe, İngilizce kursları Mefruşat, oya, dikiş, nakış ve bunun yanında çocuklarımızın laboratuvar deneylerini dahi yapabilecekleri bir atölyeler var. Bu atölye hizmetlerini de onlara sunmuş durumdayız. Hem çocuklarımızın eğitim katkısını hem de ahlaki açıdan da onların bilim ve sanatla buluşmalarını gerçekleştirmiş oluyoruz o bilim ve sanat merkezlerinde.